İstanbul Maltepe'den herkese selamlar. Bu güzel pazar sabahı. Hava soğuk ama henüz e, kar yağmaya başlamadı bizim Maltepe'de. Fakat biz karı yerinde görmeye e, Abant Gölü'ne gidiyoruz. Grup e, Rota Bizden ile çok güzel, çok keyifli bir gün geçireceğimizi düşünüyorum.
Salak diye bir hakaret geldi.
Sweatshirt'ünü mü giymiş?
Bir dakika. Akşam gitsem çarşıda gezebiliriz ya. Çarşıda gezinen.
Karar altında Abant efendim. on sekiz Ocak turuna katılanlar için bir Şubat on beş Şubat'ta tekrar sizleri bekliyoruz efendim.
Tek tek basaraktan, bade süzerekten.
Dizerekten gel canım gel Allah, tek tek basaraktan.